Haluk, ben boşanmak istiyorum.
Bir şey soracağım sana. Ben farkında olmadan seni böyle kıracak, üzecek bir şey yaptım mı?
Hayır.
O zaman sorun ne? Biz seninle bu konuşmayı daha önce de yaptık. Ama sen hiçbir zaman bu kadar mesafeli ve bu kadar soğuk değildin. Ne oldu? En son bu konuşmayı yaptığımızda şu kapıdan gözyaşlarımızı tutarak ayrıldık. Sen şimdi ama sanki 30 yıllık kocanla değil de böyle bir arkadaşınla konuşur gibi yapıyorsun. Ne değişti bir anda? Ha? Dün şu kapıdan çıktığımda olan kadın başkaydı ama eve geldiğim kadın başkaydı. O kadını bulamadım nedense. Bana ne olduğunu söyleyecek misin?
Haluk yeter. Daha fazla konuşmayalım.
Evet.